Mekanın. Bir de konuşamıyorsun da, bir şey de söyleyemiyorsun yani, anladın mı? Bir şey de söyleyemiyorsun yani. Öyle bir sistem içerisinde ki sana bir şey yapıyorlar ve sonra bir şey söyleyemiyorsun ya. Ya sana bir şey yapıyorlar, sen oğlum o kadar kötü, iğrenç bir şey ki böyle patlayacak gibi oluyorsun yani, anladın mı? Öfkeden, sinirden beynim kafamın içinden çıkacak yani. Seni her türlü şeyle sınıyorlar, her türlü zorbalığı yapıyorlar, her türlü haksızlığı, her türlü hukuksuzluğu yapıyorlar sana ve sen ağzını açıp bir sikim söyleyemiyorsun ya. İnanılmaz, böyle bir sistem olabilir mi oğlum? Çıldıracağım şimdi ya. Ver ya, ver amına koyayım, Türkiye'nin gerçeğini ver, ver.
Başlıyoruz.
Al.
Evet.
Evet.
Al, siz bunları hak ediyorsunuz işte.